Başbakan Erdoğan diyor ki işsizliği e, önledik, ekonomi çok iyiye gidiyor ve buna benzer e, ekonomik tedbirlerle ilgili iyileştirme sağladık şeklinde açıklamaları var. Siz de ekonomiden iyi anlayan bir milletvekilimiz olarak gerçekten ekonomimiz iyi mi gidiyor?
Valla ekonomimiz çok kötü durumda ve daha da kötüye e, gidiyor. Özellikle dış ticaret açığı, cari açık e, hadisesi, sıcak paraya adeta bir eroinman, esrarkeş gibi muhtaç bir ekonominin iyiye gittiğini söyleyemeyiz. Bir kere işsizlik A K P döneminde e, Türkiye'nin en acı gerçeklerinden birisi haline gelmiş. Hiçbir çözüm de getirememiş. İşsizliği azaltamayan, sürekli artıran bir ekonomik yapıyla karşı karşıyayız. yirmi iki milyon sekiz yüz otuz üç bin istihdam vardı A K P iktidara geldiğinde iki bin iki yılında. Şimdi yirmi iki milyon dört yüz elli, yirmi iki milyon beş yüz bin civarında. İstihdamda eksi yazan bir ülkeyiz. E nüfusumuz altmış sekiz milyondan yetmiş iki milyona çıktı. dört milyon arttı. Çalışan sayısı azaldı. Şu anda beş buçuk altı milyon civarında bir işsiz. İş ve aş üretemeyen bir ekonomi. Şu anda Türkiye e, üretmeden tüketen, kazanmadan harcayan bir ülke haline getirildi. Vatandaş gırtlağına kadar borçlu, çiftçi borçlu, esnaf borçlu, sanayici borçlu, fakiri de borçlu, zengini de borçlu. Adeta bir ülke haline geldik ve finans sektörü ki yarısı neredeyse yabancıların eline geçti. Milletin kanını sümük gibi eriyor, eri, emiyor. Devlet borçlu iki yüz yirmi milyar dolardan beş yüz elli milyar dolara getirmiş bu hükümet borcunu. Böyle bir ekonomiyi iyi demek mümkün değildir. Ekonomi iş ve aş üretemiyor. İş ve aş üretemeyen ekonomi ne yapıyor demektir? Avara kasnak gibi dönüyor demektir. Şu anda ekonomi avara kasnak gibi dönüyor. Olay bu. İş ve aş üretecek ekonomi.
on iki Haziran genel seçimlerinden sonra yeni kuracak olan mecliste ekonomiyle ilgili bazı öngörüleriniz, sorularınız olacak mı?
Evet, elbette olacak. Bu tehlikeleri işaret edip önerilerimizi yine yapacağız. E, dört yıl boyunca e, bu konuda çok büyük gayretlerimiz oldu. Hükümeti uyardık ama hükümet bizi dinlemiyor. Neden dinlemiyor? E, bunun da müsebbibi maalesef seçim sonuçları. Biz ne yaparsak yapalım, vatandaşı ne kadar ezersek ezelim, işçiyi, esnafı, emekliyi, yoksulu perişan edersek edelim, nasıl olsa bu millet bize oy veriyor anlayışından iktidar şımarık bir halde bu uyarıları dikkate almayacaktır.
O bakımdan ben bu çalışmaları sadece görevini yapmış olmam hasabıyla görevimi yapmak için e, yerine getireceğim. Ama benim yaptığım faaliyetler, partimin feryatları, sesime ses ver feryatları seçmen nezdinde ve sandıkta yankı bulmuyorsa daha başka da yapacağımız bir şey de yok. Onu da söyleyeyim yani.
Manisa Net T V ve Objektif Gazetesi okullarını izleyeceğini söylemek istediğiniz son sözlerinizi alabilir miyim?
Bu arada sevgilerimi, saygılarımı e, sunuyorum. İktidara e, güç vermekten ziyade şimdilik e, daha olsun bizi biraz daha güçlendirseydi e, bu vatandaşın yararına e, olurdu. Biz daha güçlü olurduk. Bizi e, güçlü kılmalarını ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin sesine, feryadına kulak vermelerini e, ben e, diliyorum. E, aziz vatandaşlarımız, biz sizin evladınızız, kardeşiniziz ve sürekli sizin vicdanınız ve sesiniz olmaya çalışıyoruz. Ama lütfen siz de bizim feryadımızı, sesimize e, kulak verin diyorum. Yani biz yine bu milletimiz için aşkla, şevkle e, en iyi şekilde hizmet etmeye gayret edeceğiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.